Ekranların fenomen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'in geçtiğimiz haftaki bölümünden seçtiğimiz anlarla karşınızdayız.
Yarışmacımız Osman Gürcü geliyor.
Merhaba Oktay Bey.
Merhaba.
Osman Gürcü 100 bin lira seviyesinde spor dünyasından bir soruyla karşılaştı.
Ben yine çift joker hakkımı yine kullanayım. 14 olaraktan A şıkkı 14 çift joker hakkı son kararım diye düşünüyorum.
Son kararım mı? Jokerini kullanmak için son kararım dedin ve ilk cevabını alalım.
Evet, evet. A şıkkı 14 son kararım.
Osman Gürcü 200 bin lira değerindeki soruda çeyrek, yarım ve Cumhuriyet altınının kaç ayarlık sikkeler olduğunu bulmaya çalıştı.
Altınlar 22 ve 24 yani işlenmesi olmayan altınlarda çok yüksek ayar olacağını düşünmüyorum. Yani 22-24 bir kere kafamda hiç şey oluşturmuyor. Fikir oluşturmuyor. 14 ayar diye düşünüyorum. 18 de olabilir ama tecrübeme dayanaraktan risk almak istiyorum. Bence 14 ayar olduğunu düşünüyorum. Yani A şıkkı 14 son kararım.
Merak ettim, Sultan Hanım biliyor mu? Kaç ayardır?
Yani şöyle, çok altınla işimiz olmuyor. <laughs> Altın alıp vermiyoruz. O yüzden çok hani altınla ilgili soruları bilemeyebilir. Biz genelde yatırım sporsal <laughs> faaliyetleri yaptığımız için.
Siz ne derdiniz?
Ben yani 14 ile 24 arasında gidip geliyorum. <laughs>
Evet. Maalesef 22.
Cem Tahtakıran 100 bin lira değerindeki soruda periyodik cetvelde yer alan elementlerin atom numaralarının toplamını bulmaya çalıştı.
Periyodik cetvelde kaç element var? 120 civarında bir şey gibi düşünsek 60 çarpı 121 uzun <laughs> bir işlem olur ama olmaz. Peki ya bir kafadan yapmaya çalışsam 60 çarpı 120'yi 7200 oluyor. Peki ya mesela 120 119 desek 7021 işaretlesek risk alsak. Ya ben risk alıyorum ya. A şıkkı 7021 son kararım.
Çok hissettim onu.
59'da neyi çarpmaya çalışıyordun?
59 ile 119'u. Ay, 119 evet.
119'u.
Yani biraz daha uğraşsam yapardım muhtemelen ama sıkardı. <laughs>
Tebrik ederim.
Evet. Onu hissettim. <laughs>
Cem Tahtakıran spor dünyasından gelen 200 bin lira değerindeki soruya joker kullanmadan yanıt vermeyi tercih etti.
Söyleyecek olsam Samsunspor derdim. Eyüpspor'un ambleminde ay yıldız olduğundan eminim. Beşiktaş'ın da eminim. Görsel hafızam sanki Kasımpaşa'da da olduğunu söylüyor. Ama Samsunspor da güzel bir çeldirici çünkü kırmızı beyaz <laughs> renkleri var. Hissettiğim 100 binde tuttu. Bir daha hissedeyim. Ve Samsunspor son kararım diyorum. Evet. <laughs>
Cem Tahtakıran tarih bilgisi gerektiren 300 bin lira değerindeki soruda hem %50 hem de çift cevap jokerlerini kullandı.
Kartal da olduğundan zannetmiyorum. Doğu'nun kralı göçtü olabilir. Çünkü Fatih Sultan Mehmet kendini Kayser-i Rum olarak tanıtan da birisi ayrıca. Ama nedense çok Türklerin babası son nefesini verdi gibi hissediyorum. 50'de 50 jokerini kullanayım. Bir bakalım hangi iki şık kalıyor.
Kullanalım mı?
Kullanalım.
Peki. Bu durumda yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Ve yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak.
Evet. İyi ki A dememişim ve kullanmışım jokeri. O zaman demek ki bir fikrimiz yok demektir bu <laughs> soru hakkında. O zaman bu sefer çekirge sıçramasın ve çift cevap jokerini de kullansın.
Kullanalım mı?
Kullanalım.
Son kararım mı?
Son kararım.
Evet.
Evet, şimdi yanlış olduğunu daha düşündüğüm şıkkı söyleyeceğim ilk olarak. C, Büyük Kartal öldü, son kararım.
Yanlış olduğunu düşündüğün son seçenek aslında
Evet, doğru seçenek. İşte. Ha, iyi. Evet.
Cem Tahtakıran 500 bin lira değerindeki soruyu gördükten sonra ise çekilme kararı aldı. Bakalım devam etmiş olsaydı sonuç ne olacaktı?
Çekileceğim.
son kararım mı?
Son kararım.
Ne derdin Cem?
Ne derdim biliyor musunuz? Japonya derdim cidden.
Tebrik ediyorum seni. Çok güzel bir yarışmaydı.
Ben teşekkür ederim.
Ve Japonya gerçekten deseydin şu anda 1 milyon liralık soruyu açacaktık.
Evet. Sağlık olsun.
Ceren Kargın 50 bin lira seviyesindeki soruda dizeleri verilen şiirin şairini bulmaya çalıştı.
Ben %50 joker hakkımı kullanmak istiyorum. Hiçbir fikrim yok çünkü.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istediği bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak. C. Necip Fazıl Kısakürek, D. Ahmet Hamdi Tanpınar. Ve son
C. Necip Fazıl Kısakürek son kararım.
şans senden yana mı acaba?
C değil.
Ceren Kargın 100 bin lira değerindeki soruda 1959 yılında gerçekleşen tarihi bir konuşmanın sahibini aradı.
Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Son karar.
Son kararım.
Peki Ceren, ilk cevabını alalım.
A. Sabiha Gökçen son kararım.
Sabiha Gökçen değil.
C. Erzurumlu Emrah son kararım.
Erzurumlu Emrah 1800'lerde yaşamış bir halk ozanı.
Belki farklı bir cevap olabilir.
Gönül gurbet ele varma, ya gelinir ya gelinmez ya gibi türkülere imza atmış, dizelere imza atmış bir halk ozanı. Sen getirdin adamı Erzurum'da 59'da yapay zeka konuşturttun.
Cahit Arf matematikçi olduğu için makine hakkında...
Cahit Arf, evet. Matematikçi işte, buldun zaten.
Makine,
Bulmuştun, niye oradan uzaklaştın?
matematik,
Kim konuşabilir zaten?
evet.